Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Bugün Sevda ile birlikte Masal Parkı'na geldik.
Hem de kahramanlarla birlikte.
Kahramanlarla birlikte videolar çekeceğiz, fotoğraflar çekeceğiz ve sizlere de Masal Parkı'nı göstermek istiyoruz.
Ama kapının yolu nerede?
Kapının yolunu bulamadık arkadaşlar. Şöylece büyük bir yer. Biraz daha sanırım yürüme mesafemiz var. Parkın girişinde görüşürüz o zaman. Hadi bakalım.
Bay bay.
Yürüyelim. Çok fazla rüzgar var ama biz Sevda ile sizin için Masal Parkı'nı göstereceğiz arkadaşlar.
Anne kapat ondan sonra burada.
Yürüyelim. Sanırım girişi bulduk arkadaşlar.
Evet.
Evet. Hadi Sevdacığım yürü. İnanamıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada da köpek var. Keçi mi bu Sevda?
Evet, keçi. Burada bir kemancı adam var.
<laughs> Kemancı adam değil. Flüt çalıyor.
Anne gel buraya.
Sevdacığım, parkı beğendin mi?
Gel.
Arkadaşlar yalnız kocaman bir yer. Bayağı büyük. Oo, inanamıyorum, bir palyaço.
Çöp paylaş.
Çöp kutusunda ama içinde çöp kutusu var. Evet anneciğim. Güzel mi?
Evet, güzel.
Evet, hadi keşfedelim.
Burada nehir de var. Nehir. Çok
Çok fazla yanaşma.
İnşallah kurbağa falan filan yoktur.
Ne yoktur?
Kurbağa.
İnşallah. Hadi gel.
Çok güzel.
Sevda doyamadı nehire bakmaya. Sevda, kahramanları görüyor musun? Bak bak bir sürü.
Sizinle karakter.
Yine palyaçodan bir çöp kovası.
Panda.
Demek ki anneciğim buradaki palyaçolar... Oo, inanmıyorum. Gel bak ne var.
Evet.
Pamuk Prenses. Sever misin Pamuk Prenses'i?
Evet. Burada da ne var bak?
Neymiş? İnanmıyorum. Bir at arabası Sevda.
Elsa'nın atı.
Elsa'nın atı mı?
Evet.
Elsa'nın arkadaşının adı neydi?
Bilmiyorum.
Anna mıydı?
Ha?
Anna.
Ha, ha.
Neydi?
Bilmiyorum.
Unuttun mu?
Ben
Hadi bakalım.
devam ediyorum.
Sevda'nın sesini rüzgardan çok duyamıyoruz. Anneciğim biraz bağırır mısın?
Tamam.
Şimdi baksana, bunlar hangi masal kahramanları?
Bilmiyorum. Bunları bilmiyorum.
Hiç görmedin mi? Sevda şurada mağaraya benzer bir şey var. Evet çocuklar koşuyor. Mağaraya benzer bir şey var arkadaşlar burada. Burada da sanırım boğalar. İki tane boğa var.
Bak.
Sevda yılana bak.
Deneyelim.
Yılanın üzerine otursana gel. Gel yılanın üzerine otur.
Kaydıra.
Oo inanmıyorum arkadaşlar, şuna bakın. Dinozorlu bir kaydırak var kocaman. Evet Sevda çık hadi, ben de seni çekiyorum şimdi. Ben seni kapının ağzının orada bekleyeceğim ben seni. Korkma hadi bakalım. Evet arkadaşlar ben şimdi Sevda ilk defa böyle bir deneyim yaşayacak. Ben de bekleyeyim onu. Ağzına bakar mısınız? Kocaman. Bayağı büyük. Hadi gel. Korkma hadi gel. <laughs> Eğlenceli miydi?
Evet.
Korktun mu? Gel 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 abla geldi. Korktun mu? Bence beklediğim kadar korkunç değildi. Sence?
Hı hı. Korkunç değil. Yine deneyelim mi?
Başka şeylere bakalım istersen gel. Gel böyle. Şuna bakar mısınız?
Başka şeyleri denemedim.
Şuna bir binsene. Sevda beğendin mi? Burayı biraz sohbet edelim seninle. Otur bakalım.
Evet, beğendim.
Masal Parkı'nı güzel buldun mu?
Evet. Anne, birkaç dakika daha kalalım mı?
Efendim? Kalacağız tabii. Senin bir sürü videonu çekeceğim. Arkadaşlar bu parkı çok merak ediyorlar.
Gel bekle dur.
Gel bak şuna bak gel. Balığa bak. Ay Sevda ne gördüm? Şirinler. Sanırım burası da Şirinlerin evi. Bakalım içinde neler var. Şirinlerin evine bakalım. Boş bir yer varmış.
Bir şey yok.
Hiçbir şey yokmuş. Ama bakar mısınız? Çok renkli bir yer. Burada da arkadaşlar Gargamel var. Sevda Gargamel'in burnuna bak. Dokunsana. Çok çirkin değil mi Sevda?
Evet.
Evet. Şirinleri tanıtır mısın bize? Bu hangi şirindi?
Sanırım aşçı şirin.
Aşçı şirin mi? Bu? Bu hangi şirin böyle kırmızı kırmızı? Burnu kırmızı, ağzı kırmızı.
Bilmiyorum.
Başka?
Bu da süslü şirin miydi?
Evet.
Süslü şirin.
Evet. Daha az pişirin.
Ha, bu, bunu biliyorum Sevda. Bu Bilge.
Evet.
Bilge Şirin. Bunu da arkadaşlar kırmışlar. Mantardan bir ev görüyorsunuz. Bu evin içine girebiliyor muyuz Sevdacığım?
Evet.
Bakalım bize gösterir misin?
Aa?
Biraz ürkütücü arkadaşlar.
Hayır.
Bakalım.
Aa.
Çok değişik arkadaşlar. Böyle içi boş.
Ay, ay.
Ben sığamadım. Eğilerek geçiyorum. Sevda böyle geliyor. Burada da bir tane şirin var.
Anne.
Efendim.
Buraya gidelim.
Çok büyük arkadaşlar. Bir de şurada bir mağara var şöyle. Bunun içine de bakalım mı?
Bakıyorum.
Renkli bir mağara. Ben eğilerek geçeceğim. Eğilerek geleceğim. Hoppa geldim.
Anne.
Nasıl buldun Sevda?
Çok güzel.
Sevda kaçtı. Geri gel. Geri gel.
Hadi gel.
Öbür kapıdan geri gel. Diğer kapıdan geri gel. Gel gel gel. Hoppa. Ben nereden çıkayım?
Sana şu büyük sen çık.
Büyükten mi çıkayım, şundan mı çıkayım, küçükten?
Şundan.
Büyüğünden mi çıkayım?
Evet.
Sen geç, ben de geleyim. Hoppala.
Anne
Bal kabağından bir araba var arkadaşlar, kocaman. Efendim?
bak şu büyük mağaranın içine girelim mi?
Hangi nerede?
Şurada.
Girelim bakalım orada neler var. Hadi bakalım.
Hadi.
Çok büyük bir park arkadaşlar burası.
Anne biraz daha çok kalalım mı?
Efendim?
Çok kalalım mı?
Evet kalalım ama çok fazla şiddetli bir rüzgar var. Ses size mutlaka geliyordur. Siz size video çekmek için geldik. Burası da böyle bayağı büyükçe bir yer. Şöyle. Sevda koşuyor yine. Koş koş koş. Çok fazla rüzgar yine geldi. Aa, sanırım burada bir buz hokeyi varmış ama kırmışlar anneciğim.
Evet.
Oynuyorduk ya oyun alanında seninle.
Evet.
Gel biraz konuşalım seninle. Buz hokeyi oynadığımızı hatırlıyor musun?
Evet.
A V M'de oynamıştık.
Evet.
Sevmiş miydin? Sen bu parkı sevdin mi? Nasıl buldun? En çok hangi yerini beğendin?
Burayı.
Bu mağarayı mı?
Evet.
Şirinlerin evini de beğenmiştin. Gargamel'i de beğenmiştin.
Hepsini beğendim.
Efendim?
Hepsini beğendim.
Her yeri mi beğendin?
Ha. Ay, parklara gidelim mi?
Hadi bakalım.
Bir sürü parklar vardır.
Evet arkadaşlar, burada kaydırak, salıncak bir sürü şey de var.
Hadi bak şurada.
Şimdi size biraz daha parkı gezdireyim. Gel bak burada mesela, gel burada geçitler var. Üst geçitler var ve suyun üzerinden geçiyor arkadaşlar. Hadi gidelim.
İnanmıyorum, köprüdeyiz. Sevda. Köprüdeyiz.
Köprü.
Ben geçiyorum, koştum. Gel sen de yavaşça.
Ay çok rüzgar var.
Burada Pinokyo var. Pinokyo'nun neden burnu uzuyordu? Neden Pinokyo'ların burnu uzar?
Bilmiyorum. Onu da bilmiyorum.
Yalan söylediği için uzamaz mı?
Evet.
Bu çok yalan söylemiş. Baksana burnuna.
Evet gördüm. Hadi diğer doğru.
Bakalım şimdi diğer köprüden geçiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Dikkatli ol anneciğim.
Oluyor. Yavaş. Tamam şimdi. Ben şey.
Evet, burada da karakterler var. Masal kahramanları var. Şimdi onların yanına gidelim. Hadi bakalım. Dikkatli ol annem.
Ay. Anne çok rüzgar var. O yüzden öyle oluyor. Anne buradan gidelim.
Evet.
İşte.
Her yerde köprü var arkadaşlar.
Burada da ne var?
Buraya sanırım bir şey devrilmiş.
Evet.
Tehlikeli olabilir. Yine bal kabağından bir kulübe görüyoruz ama bu kulübe galiba bırakılmış burada, böyle kullanılmıyor, değil mi?
Evet sanırım. Yok.
Terk edilmiş mi? Değil mi?
Evet.
Burada daha fazla yol yok. Geri dönmemiz gerekiyor.
Evet.
Şurada kahramanlar görmüştük. Masal kahramanlarına götürür müsün bizi?
Nerede ben de bilmiyorum.
Kaybolduk ya.
Ama
Sevda bizi kaybetti şu an.
ama çıkışı bulabiliriz.
Nasıl bulacağız?
Buradan.
Oradan mı gelmiştik?
Evet.
Ama şurada masal kahramanları var. Onların yanına gidelim mi?
Hayır. Öyle daha çok kaybol.
Bak burada uzun bir yol var. Kaybolmayız bence.
Hayır kayboluruz.
Bak şuradan böyle geçeceğiz. Masal kahramanlarının yanına gideceğiz, olur mu?
Hayır.
Gitmeyelim mi? <laughs> Sevda korktu arkadaşlar.
Kayboluruz anne.
Bulamaz mıyız yolumuzu sence?
Ben.
O zaman geri dönelim.
Evet.
Hadi bakalım.
Diğer
Biz geri dönüyoruz arkadaşlar. Cesaret edemedik oraya gitmeye. Arkadaşlar. Hadi yürüyelim.
İnşallah yolcu kaybetmeyiz.
İnşallah. Hadi bakalım. Ah, evet buradan gelmiştik. Ha, Pinokyo'yu gördüm, Pinokyo'yu gördüm. Kaybolmamışız, sorun yok. Arkadaşlar bu tarz içerikleri çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olup ne yapsınlar?
Videoyu kapa kanala basmayı unutmayın. Ben
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve bol bol yorum atmayı unutmayın.
biz azıcık eğlence yapacağız.
İstediğiniz...
Hadi bay bay.
Evet, biz biraz buralarda gezeceğiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Çok öpüyoruz sizi. Öpücük at annem. Bay bay.
Bye.